Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin 18. bölümden kamera arkası mahallede seçimleri yapılıyor arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Azize evine geri dönüyor, hastaneden çıkıyor arkadaşlar.
Sahipsizler dizisinin 18.
Şu an Cem'ini görüyorsunuz.
bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım.
Arkadaşlar ekranlarda arkadaşlar Sahipsizler dizisinin mahallenin çekimleri, kamera arkası sahneler böyle yansıdı arkadaşlar.
Azize'ni hastaneden çıkartıp eve getiriyorlar arkadaşlar. Kamera arkası sahneler çekiliyor. Şu an o görüntüleri sıcak sıcağına mahalleden sizlere aktarıyorum.
Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar.
Cem'in görüyorsunuz arkadaşlar. Kameralara böyle yansıdı.
O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan haberdar olacak arkadaşlar.
Sizler de Sahipsizler dizisini seviyorsanız doğru kanaldasınız. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz.
Sahipsizler dizisinin 18. bölüm mahalle seçimlerinden yeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum.
Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar.
Takipte kalın. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olacaktır arkadaşlar.
Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız yine gelecek arkadaşlar.
Yorumlarınızı ve sorularınızı zaten okuyorum.
Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan haberdar olabilecek.
Spoilercileri de 19. bölümden ilgili bölüm sonrası size için aktaracağım.
Şimdilik bizden bu kadar.